Memur Sendikaları Konfederasyonu tarafından akademik sendikacılığı desteklemek ve kamu görevlileri sendikacılığı literatürüne katkı sunacak çalışmaları teşvik etmek amacıyla dördüncüsü düzenlenen Memur Sen iki bin yirmi dört yılı tez ödülleri gerçekleştirilen törenle sahiplerini buldu.
Memur Sen Tez Ödülleri yarışması kapsamında ödüller sahiplerine ulaştırıldı. Doçent Doktor Ahmet Alkan danışmanlığında yürütülen yüksek lisans tezi ikincilik ödülü almaya hak kazandı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Alkan duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Sağlık çalışanlarında üstünlük vehmi ve iş tatmini ilişkisi üzerine bir çalışma yapmıştık. Pandemi sürecine denk geldi. Haliyle öyle olunca birazcık bizim için sancılı geçen bir süreç oldu. Demek ki o sancının bugün bir ödülü olacakmış. O yüzden bu noktada da e, verdiği emeklerin karşılığını aldığını aldığımızı düşünüyoruz birlikte. Türkiye'de başka sağlık yönetimi bölümü alanından da e, başvuranlar oldu buna. Ama S D Ü Sağlık Yönetimi bu ödülü almış oldu. Bu bizim açımızdan ve ödülün sağlık yönetimi bölümünden alınmış olması ayrı bir gurur vericiydi.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde doktora eğitimine devam eden İzmir Ekonomi Üniversitesi öğretim görevlisi Mihriban Güder Gülenç tez çalışması hakkında bilgi verdi.
Tez konum üstünlük vehmi ve iş tatmini ilişkisi hastane çalışanları üzerine bir araştırma şeklindeydi. doksan sekiz hekim, yüz kırk bir hemşire, yetmiş iki idari personel, doksan altıda diğer sağlık çalışanından oluşan dört yüz yedi hastane çalışanına ulaşılmıştır. Üstünlük vehmi ile iş tatmini arasında bir ilişkinin olduğu ve hastane çalışanlarında üstünlük vehmi varlığının iş tatminlerini düşürdüğü sonucuna ulaşmıştık. Ve dört yüz yedi hastane çalışanına ulaşırken hani üç yüz altmış beş anketi yüz yüze toplamıştım. Hem zorlandım hani hem de zevkle çalıştığım tezim sayesinde ödül almak aslında benim için büyük bir onur oldu. Hem Memur Sen'e hem de hani, e, bir ustam gibi gördüğüm Doçent Doktor Ahmet Alkan'a teşekkür ediyorum.
Akademik T V ailesi olarak danışman Doçent Doktor Ahmet Alkan'ı ve Mihriban Güder Gülenç'i tebrik ediyoruz.